Tık gazeteciliği nedir? Tık gazeteciliği temel olarak haber başlıklarının ve içeriklerin okuyucuyu veya izleyiciyi cezbetmek amacıyla abartılı veya yanıltıcı şekilde sunulmasıdır. Tık gazeteciliği özellikle internetin yaygınlaşması ve dijital platformların yükselişiyle beraber ön plana çıkmıştır. Tık gazeteciliği haberlerin daha çekici ve erişilebilir hale getirilmesine odaklanmaktadır. Bu tür gazetecilikte doğruluk, güvenilirlik ve dengeli haberlerin sunulması gibi değerlerin de göz ardı edilmemesi gerekir. Tık gazeteciliğinde kullanılan dikkat çekici başlıkların kullanılmasındaki amaç genellikle tıklama sayısını artırmak ve internet trafiği oluşturmaktır. Ancak tık gazeteciliğinde kullanılan yöntemler içeriklerin kalitesini düşürdüğü, güvenilirliği azalttığı ve doğru bilgi aktarımını engellediği yönünde eleştiriler almaktadır. Bu tür habercilikte sahte ve yanıltıcı haberlerin kullanılmasıyla sıkça karşılaşılmaktadır. Tık gazeteciliği ile ilgili uygulamalar ve tartışmalar 5 başlık altında toplanır. Bunlar başlıklar ve içerik, reklam gelirleri ve trafik odaklılık, güvenilirlik kaybı, sosyal medya etkisi ve algoritmaların etkisidir. Sonuç olarak tık gazeteciliği, medya endüstrisindeki dönüşümlerle birlikte ortaya çıkan bir sorun olup, güvenilir ve etik haberciliğin özendirilmesi için dikkatli bir şekilde ele alınması gereken bir konu olarak değerlendirilmelidir.